Ediz Hun'un özel salonunda on genç kadın sıraya dizilmişti. Ellerinde aynı saksılar, gözlerinde aynı hayal. Türkiye'nin en zengin ailesine dahil olmak. Ama yaşlı milyarderin verdiği tohum aslında ölüydü. otuz gün sonra dokuz kadın muhteşem çiçeklerle geri döndü. Sadece Elif'in saksısı bomboştu. "Sen hala burada mısın köylü kızı?" diye alay ettiler. Ama yaşlı milyarder salona girdiğinde ilk önce Elif'e yöneldi ve söylediği sözler herkesi şoke etti. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü bugün anlatacağım bu hikaye kalplerinizi derinden etkileyecek. Hadi başlayalım. İstanbul'un en zengin semtlerinden birinde gökyüzünü delen cam kulelerin gölgesinde Hun Konağı'nın mermer salonunda tarihi bir an yaşanıyordu. altmış beş yaşındaki Ediz Hun, Türkiye'nin en güçlü iş adamlarından biri olarak tanınıyordu. Gri saçları, keskin bakışları ve sert çizgili yüzüyle herkese korku ve saygı uyandırırdı. O gün salonunda on genç kadın toplanmıştı. Hepsi İstanbul'un seçkin ailelerinden eğitimli ve sofistike görünüyordu. Aralarında avukatlar, doktorlar, mimar ve işletmeci kızları vardı. Ama bir tanesi diğerlerinden farklıydı. Elif Demiroğlu salonun en köşesinde basit mavi elbisesiyle duruyordu. yirmi dört yaşındaki bu genç kadın Rize'nin dağ köylerinden geliyordu. Diğerlerinin aksine lüks markalar giymemişti. Tırnaklarında makyaj yoktu ama ellerinde çalışmanın izleri vardı. Koyu kahverengi gözlerinde umut ve korku karışımı bir ifade okunuyordu. Ediz Hun öne çıktığında salon sessizleşti. Sert sesiyle konuşmaya başladı. "Hanımlar, bugün burada bir yarışma düzenliyorum. Oğlum Kaan için uygun bir eş arıyorum. Size hepinize aynı tohumdan verilecek. otuz gün içinde en güzel çiçeği yetiştiren kişi oğlumla evlenme hakkını kazanacak." Kadınlar heyecanla birbirlerine baktılar. Bu hayatlarının fırsatıydı. Hun ailesi sadece zengin değildi. Aynı zamanda güçlü ve nüfuzluydu. Kahya İbrahim Bey büyük bir tepsiyle yaklaştı. Üzerinde on aynı saksı vardı. Her birinde koyu toprak ve üzerine yerleştirilmiş küçük bir tohum. Saksılar tek tek dağıtıldı. Elif'in eline geçen saksı diğerleriyle aynıydı. Beyaz porselen, kaliteli toprak, gizemli tohum. "Şartlar basit," diye devam etti Ediz Hun. "Herhangi bir hileli yöntem kullanmak yasak. Sadece su, güneş ve özen. otuz gün sonra burada tekrar toplanacaksınız." Elif saksısını sıkıca tuttu. Bu onun ailesinin tek umudu, annesinin hayatta kalma şansıydı. Bu sırada konağın başka bir kanadında otuz yaşındaki Kaan Hun babasının bu planından habersizdi. Yakışıklı ve eğitimli genç adam işletme master'ı yapmış, yurt dışında yıllarca çalışmıştı. Ama babası onu sürekli evlenme konusunda baskı altında tutuyordu.
O akşam Elif, kendisine ayrılan lüks odada saksısını pencere kenarına yerleştirdi. Balkondan İstanbul'un ışıkları görünüyordu ama onun aklı köydeki evdeydi. Telefonu çaldığında yüreği sıkıştı. Kız kardeşi Ayşe'nin sesi geliyordu. "Abla, annemin durumu kötüleşti. Doktor yeni ilaçlar yazdı ama çok pahalı. elli bin lira. Nereden bulacağız bu parayı?" Elif gözlerini kapattı. Annesi Fatma Hanım kalp hastasıydı. Köydeki sağlık ocağı yetersizdi. Özel hastaneye götürmeleri gerekiyordu. Bu yarışma onlar için son şanstı. "Merak etme Ayşe. Ben buradayım, çözüm bulacağız." Telefonu kapattıktan sonra saksısına baktı. İçindeki küçük tohum ailesinin geleceğini temsil ediyordu. Nazikçe suladı ve dua etti. "Allah'ım, bu tohumda hayat var. Lütfen filizlensin. Ailem için." Elif'in ailesi üç kuşaktır aynı köyde yaşıyordu. Babası Mustafa Bey yıllar önce inşaat kazasında hayatını kaybetmişti. O gün Elif sadece on altı yaşındaydı. Annesinin yanında üç küçük kardeşiyle büyümüştü. Liseyi zor bitirmiş, üniversiteye gidememiş çünkü aile geçimi onun omuzlarındaydı. Şehre inip fabrikada çalışmış, temizlik işleri yapmış, her kuruşunu köydeki ailesine göndermişti. Ta ki bu yarışma ilanını görene kadar. İstanbul'un merkezindeki bir posterde görmüştü. Hun ailesi gelin adayı arıyor. O gece köydeki evlerinin soğuk duvarları arasında annesi ona şunu söylemişti. "Kızım, git dene şansını. Belki Allah yardım eder. Ama unutma, kim olduğunu asla unutma." Diğer odalarda ise farklı sahneler yaşanıyordu. Selin Aydın, babası büyük bir holdingin sahibi olan yirmi altı yaşında bir hukuk mezunu hemen internetten özel gübreler sipariş etmişti. "Bu kadar basit bir testte kaybetmem" diye mırıldandı telefonunda pahalı botanik uzmanlarının numaralarını ararken. Aylin Korkmaz, tanınmış bir doktor ailesinin kızı, daha da ileri gitmişti. Babasının hastane bağlantılarını kullanarak hormon ilaçları temin etmişti. Çiçek büyütmek bilim işidir diye düşünüyordu. Duygusallık değil. Diğer kadınlar da benzer yöntemler kullanıyordu. Özel topraklar, ithal gübreler, sera lambaları. Herkes avantaj elde etmek için elinden geleni yapıyordu. Pınar Ertürk, mimar olan babası sayesinde botanik mühendisi arkadaşından yardım almıştı. Ceren Yılmaz, veteriner olan annesi aracılığıyla büyüme hormonları sağlamıştı. Nihan Özkan, çiçekçi olan teyze sayesinde saksısını gizlice değiştirmişti. Ama Elif farklıydı. Sadece saf suyla, sevgiyle ve umutla tohumuna bakıyor, her gün sabırla bekliyordu. Bu arada Ediz Hun, özel güvenlik odasında her şeyi izliyordu. Konağın her köşesine yerleştirdiği gizli kameralar sayesinde adayların tüm hareketlerini görebiliyordu. Gördükleri onu şaşırtmıyordu. Aksine beklediği şeydi.
"İbrahim," dedi kahyasına, "aynı eski hikaye. Herkes hile yapmaya hazır." "Ama Elif Hanım farklı görünüyor efendim," dedi İbrahim Bey dikkatle ekranları izlerken. "Evet, o tam da aradığım kişi. Bakalım sonuna kadar dayanabilecek mi?" İlk hafta geçtiğinde hiçbir değişiklik yoktu. Elif her sabah uyanıp saksısını kontrol ediyor, toprağın nemini ölçüyor, nazikçe suluyordu. Büyükannesi ona çocukken demişti ki, "Çiçekler sevgiyle büyür kızım. Onlarla konuş, onları dinle." Elif de öyle yapıyordu. Her akşam saksısının başında oturup köyünden, annesinden, umutlarından bahsediyordu. İkinci hafta diğer adayların saksılarında yeşil filizler görünmeye başladı. Selin'in orkidesi göz kamaştırıcıydı. Aylin'in lalesi mükemmeldi. Elif'inki ise hala bomboştu. Belki tohumum bozuktu diye düşünmeye başladı. Ama vazgeçmedi. Bu sırada konakta adaylar arasında rekabet kızışıyordu. Yemek masasında sürekli çiçeklerini övüyorlar, birbirlerini kıskırtıyorlardı. "Benim orkidem artık çiçek açmak üzere," diyordu Selin gururla. "Paris'ten getirttiğim özel gübre mucize yarattı." "Benimki de," diye karşılık veriyordu Aylin. "Hollanda'dan sipariş ettiğim lale soğanı şahane." Elif bu konuşmaları dinlerken içi burkuluyordu. Herkes hile yapıyordu. Sadece o kurallara uyuyordu. Belki de çok naifti, belki de saftı. Üçüncü hafta endişe iyice arttı. Diğer kadınlar renkli çiçekleriyle övünürken Elif'in saksısında hiçbir şey yoktu. Bare toprak, hiçbir yaşam belirtisi. "Sen hala burada mısın?" diye alay etmişti Aylin bir yemek sırasında. "O boş saksınla ne yapacaksın?" Elif başını eğmişti ama cevap vermişti. "Sabır. Bazen en güzel şeyler için en çok beklemek gerekir." "Sabır mı?" diye gülmüştü Selin. "Bu bir yarışma, hayır kurumu değil. Resultat lazım." O gece Elif odasında ağlamıştı. Belki de haklıydılar. Belki de o sadece kendini kandırıyordu. yirmi beşinci gün geldiğinde beklenmedik bir olay yaşandı. Elif konağın bahçesinde hava almaya çıktığında yakışıklı bir adamla karşılaştı. Kaan Hun babasının düzenlediği bu yarışmadan habersiz sadece eve gelmiş dinlenmek istiyordu. "Merhaba," dedi nazikçe. "Siz misafirlerimizden biri olmalısınız." Elif utanarak başını eğdi. "Evet efendim, rahatsız ettiysem özür dilerim." "Hayır, hayır, bahçe herkesin. Ben Kaan Hun. Elif Demiroğlu." Aralarında kısa ama anlamlı bir sohbet başladı. Kaan'ın gözleri bu sade, mütevazı kızda duraksamıştı. Diğer adaylar kadar şık değildi ama içinde farklı bir güzellik vardı. "Neden böyle üzgün görünüyorsunuz?" diye sordu Kaan. "Sadece bazen hayat beklediğimiz gibi gitmiyor."
"Anlıyorum. Ben de öyle hissediyorum bazen." Bu konuşma ikisinde de iz bıraktı. Kaan o gece babasına sordu. "Baba, evdeki misafirler kimler?" Ediz Hun gülümsedi. "Senin için gelin adayları. Hangisini beğendin?" "Bahçede tanıştığım kız farklıydı. Elif galiba adı." "Ah, köylü kız. İlginç seçim." yirmi dokuzuncu gün geldiğinde Elif çaresizlik içindeydi. Yarın final günüydü ve saksısı hala boştu. Annesi hastanede kötüleşiyordu. Kardeşleri okuldan alınma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. O gece pencerede oturmuş, yıldızlara bakıyordu. Saksısını kucağına almış, son kez deneye karar vermişti. "Biliyorum belki hiç filizlenmeyeceksin," diye fısıldadı. "Ama ben seni sevdim. Sen benim umutumsun." Bir damla gözyaşı toprağa düştü. Bu sırada diğer kadınlar son hazırlıklarını yapıyordu. Selin orkidesini özel ışıklarla aydınlatıyor, Aylin lalesini besleyici çözeltilerle suluyordu. Herkes mükemmel görünmeye çalışıyordu. Sabah olduğunda kalktı, son kez saksısına baktı. Hala aynıydı. Boş, cansız, umut kırıcı. Telefonu çaldı. Kardeşi Ayşe'ydi. "Abla, annem çok kötü. Doktor acil ameliyat gerektiğini söylüyor. Lütfen geri gel." Elif titredi. Belki de bu yarışmayı bırakıp köye dönmeliydi. Ama o zaman ailesi için hiçbir umut kalmayacaktı. "Bir gün daha bekle," dedi gözyaşlarıyla. "Yarın her şey biter." Otuzuncu gün geldiğinde Hun konağının büyük salonu adeta bir çiçek sergisine dönmüştü. Dokuz kadın muhteşem çiçekleriyle gururla duruyordu. Pembe orkideler, sarı laleler, mor begonyalar, kırmızı güller. Her biri daha güzel, daha göz alıcıydı. Elif köşede elinde boş saksısıyla bekliyordu. Diğer kadınlar ona bakıp kıkırdıyordu. Zavallı köylü kızı. Çiçek bile yetiştirememiş. Sen hala burada mısın? Belki saksıyı bile çalamadın, diye alay etti Selin acımasızca. Ya da tohumunu yuttun, diye ekledi Aylin. Kaan Hun da salondaydı. otuz yaşındaki yakışıklı adam adayları tek tek inceliyordu. Çiçeklere değil, kadınlara bakıyordu. Gözleri Elif'te duraksamıştı. Bu sade, mütevazı kızdaki sakinlik onu etkilemişti. "Elif Hanım," diye fısıldadı yanına yaklaşarak. "Nasılsınız?" "İyi sayılır," dedi Elif zoraki bir gülümsemeyle. "Sadece biraz yorgunum." "Çiçeğiniz nerede?" Elif boş saksıyı gösterdi. "Maalesef başaramadım." Kaan onun gözlerindeki üzüntüyü gördü. Bu kadında özel bir şey vardı. Salon kapısı açıldı ve Ediz Hun içeri girdi. Yaşlı milyarder ellerini arkasında bağlamış, ciddi bir ifadeyle adayları süzüyordu.
"Görüyorum ki hepiniz çok çalışmışsınız," dedi soğuk sesiyle. "Gerçekten muhteşem çiçekler yetiştirmişsiniz." Kadınlar gururla gülümsediler. "Ama," diye devam etti Ediz Hun, "size bir itirafım var." Salon sessizleşti. Boy verdiğim tohumlar kaynatılmıştı. Hepsi ölüydü. Hiçbiri filizlenemezdi. Kadınların yüzündeki ifadeler dondu. Selin'in eli ağzına gitti. Aylin geriye doğru sendeledi. "Bu bir testti," dedi Ediz Hun sert sesiyle. "Dürüstlük testi." Gözleri salon etrafında dolandı. Her bir adayı süzdü. "Selin Hanım, sizin orkidenizi güvenlik kameralarında izledim. Gece yarısı çiçekçiden satın aldığınız orkideyi saksıya dikişinizi gördüm." Selin'in yüzü beyazlaştı. "Aylin Hanım, siz de aynı şekilde. O laleyi Hollanda'dan özel getirttiniz." Aylin'in bacakları titremeye başladı. Ediz Hun diğer kadınlara döndü. "Pınar Hanım, botanik mühendisinden aldığınız özel gübreyi gördüm. Ceren Hanım, veteriner annenizden aldığınız hormonları. Nihan Hanım, saksınızı gizlice değiştirişinizi." Her isim sayıldığında o kadın başını eğiyordu. "Hepiniz hile yaptınız. Özel gübreler, hazır çiçekler, hormon ilaçları. Hepiniz kestirmeden gidebileceğinizi sandınız." Salon buz gibi sessizdi. Dokuz kadın şok içinde duruyordu. Sonra Ediz Hun Elif'e doğru yöneldi. Yaşlı adam onun karşısında durdu. Boş saksıya baktı. "Sıra sizde Elif Hanım. Siz de mi hile yaptınız?" Elif titriyordu. "Hayır efendim. Ben sadece suladım, sevgimle büyütmeye çalıştım." "Peki neden hiç filiz çıkmadı?" "Bilmiyorum efendim. Belki bende yetenek yoktur. Belki de şansım yoktur." "Elif Hanım," dedi Ediz Hun, sesinde ilk kez yumuşaklık vardı. "Boy verdiğim tohum da ölüydü. Ama siz otuz gün boyunca onu sevginizle, umudunuzla suladınız. Hile yapmadınız, şüphe etmediniz, vazgeçmediniz." Elif'in gözleri dolmuştu. Konuşacak kelime bulamıyordu. "Bu test çiçek yetiştirme yeteneği hakkında değildi," diye devam etti yaşlı milyarder. "Karakter hakkındaydı. Dürüstlük hakkındaydı. Sabır hakkındaydı." Diğer kadınlara döndü. "Hepiniz ilk fırsatta hile yapmayı seçtiniz. İş hayatında da aynısını yaparsınız. Evlilikte de öyle olacaktır." Sonra tekrar Elif'e baktı. "Ama siz her şey umutsuz görünürken bile dürüst kaldınız. Çaresizlik anınızda bile karakterinizi muhafaza ettiniz." Kaan Hun öne çıktı. Gözleri Elif'teydi, yüzünde hayranlık vardı. "Baba," dedi yumuşak sesiyle. "Ben de aynı sonuca varmıştım. Bu kadın farklı." Ediz Hun oğluna baktı. Sonra gülümsedi. "Sen de onu mu seçerdin?" "Evet, baba. Kesinlikle." Elif titriyordu. Bu gerçek miydi? Rüya mıydı? "Ama ben, ben sadece fakir bir köylü kızıyım," diye fısıldadı. "Sizin dünyanıza ait değilim."
Ediz Hun gülümsedi. İlk kez samimi bir gülümsemeydi bu. Ben de fakir bir ailenin çocuğuydum. Kasımpaşa'da büyüdüm. Asıl değer paranın değil karakterin olduğunu öğrendim. Kaan yaklaştı Elif'e. "Müsaadenizle tanışabilir miyiz? Gerçekten tanışabilir miyiz?" Elif başını salladı, gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Diğer kadınlar tek tek salonu terk etmeye başladılar. Selin, Aylin ve diğerleri başlarını eğmiş, utanç içinde çıkıyorlardı. "Bekleyin," dedi Ediz Hun sert sesiyle. "Hiçbiriniz öyle kolay paçayı kurtaramayacaksınız." Kadınlar durdu. "Bu hilenizi ailenize, çevrenizdeki herkese anlatacağım. İstanbul'da tanınacaksınız. Bir daha hiçbir yerde saygı görmeyeceksiniz." Bu sözler üzerine kadınlar ağlamaya başladı. Ama Elif araya girdi. "Lütfen efendim, onları affedebilir misiniz? Herkes hata yapabilir." Ediz Hun şaşırdı. Bu kız kendisini aşağılayan kadınları savunuyordu. "Siz onları savunuyor musunuz?" "Evet efendim, çünkü intikam almak karakterimde yok." Bu cevap yaşlı milyarderi o kadar etkiledi ki kadınları affetti. O akşam Elif, annesi hastanede yatarken ona telefon açtı. "Anne, hayatımız değişecek ama en önemlisi sen iyileşeceksin." Ediz Hun kendi imkanlarıyla Fatma Hanım'ı İstanbul'un en iyi hastanesine naklettirmişti. Kardeşleri de şehre getirilmiş, en iyi okullara kaydolmuştu. Üç ay sonra Elif ve Kaan'ın düğünü hem köyde hem de İstanbul'da kutlandı. Elif gelinlikle bile sade ve mütevazı görünüyordu. Düğün töreninde Ediz Hun bir konuşma yaptı. "Bugün sadece bir düğün değil, bir değer kazandı. Elif bizim ailemize sadece bir gelin olarak katılmadı. O, bize dürüstlüğün, sabrın ve sevginin ne demek olduğunu hatırlattı." Elif'in annesi artık sağlıklıydı. Kardeşleri iyi okullarda eğitim alıyordu. Köydeki ev tamir edilmiş, bütün aile güven içindeydi. Bir yıl sonra Elif hamile kaldığında Ediz Hun ona hediye olarak özel bir bahçe yaptırmıştı. O bahçede binlerce çiçek vardı. "Artık istediğin kadar çiçek yetiştirebilirsin," demişti kayınpederi. Elif gülmüştü. "Aslında ben hiç çiçek yetiştirme konusunda iyi değildim. Köyümüzde de bahçemiz başarısızdı hep." "O zaman nasıl bu kadar sabırla bekledin?" "Çünkü sevdiğim şeyler için her zaman sabır gösterdim. Annem, kardeşlerim, şimdi de Kaan ve bebeğimiz için." Ediz Hun anlamıştı. Gerçek test çiçek yetiştirmek değildi. Sevgiyi koruyabilmekti. İki yıl sonra Elif'in ilk çocuğu doğduğunda bebeğin adını Umut koydular. Çünkü bu hikaye umutsuzluktan umuda giden bir yolculuktu. Kaan ve Elif mutlu bir evlilik kurdular. İkisi de hayır işleriyle uğraşmaya başladı. Özellikle köy çocuklarının eğitimi için çalıştılar. Ve o boş saksı? Elif onu hala saklıyor. İçine gerçek bir çiçek dikmiş. Her sabah onu sularken şunu düşünüyor. Bazen en büyük kazançlar hiçbir şey kazanamadığın anlardan gelir.
Bu hikaye bizlere şunu öğretiyor. Gerçek değer sahip olduklarımızda değil, kim olduğumuzda gizli. Dürüstlük, sabır ve sevgi hiçbir zenginliğin yerine geçemeyeceği hazinelerdir. Ediz Hun'un ölü tohum testi olarak anılan bu yarışma, gerçek değerlerin ne olduğunu gösteren bir ders olarak anlatıldı. Ve her anlatıldığında insanlar şunu söyledi: "Keşke bizim de böyle bir testimiz olsa. Etrafımızdaki insanların gerçek yüzünü görebilsek." Bugün Hun konağının bahçesinde o eski çınar ağacının altında küçük Umut oynuyor. Annesi Elif ona hikayeler anlatıyor. Babası Kaan onları seyrediyor. Dedesi Ediz Hun ise gülümseyerek izliyor. Ve her gün o boş saksıya bakıp hatırlıyorlar. Gerçek zenginlik maddi varlıklarda değil, kalbin zenginliğindedir. Elif bazen o günü düşünüyor. Eğer hile yapmış olsaydı ne olurdu? Belki kazanırdı ama gerçek mutluluğu asla bulamazdı. Çünkü yalan üzerine kurulmuş hiçbir mutluluk kalıcı olamaz. Bu hikayenin sonunda şunu unutmayalım. Hayatta en zor olan doğru olanı yapmaktır. Ama en değerli olan da budur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.